Ya şunu fark ediyorum, bütün kadınlarda bir suçluluk var. Ya erkekler erkek oldukları için böyle suçlu hissetmiyorlar arkadaşlar. Yani şunu anlayalım bir. Ee, erkek olmak, kadın olmak bilinçaltı düzeyde aslında birini daha güvenilir, öbürünü daha güvenilmez yapmıyor ki. Nereden çıkıyor bu kadının kendi kendine bile güvenmemesi? Veya nereden çıkıyor bu kadının örtüler arkasına saklanması veya erkeğin e, daha rahat olması? Kız çocuğunun düzgün oturması gerektiği, erkek çocuğunun nasıl oturursa otursun mu yani? Hani anlatabiliyor muyum? Ya bunlar bizim bilinçaltımızda gerçekten çok sıkışıyor. Ben yirmi yıl İslam araştırdım. Yani bu suçluluk tuzağı insanın içinde o kadar büyük bir tuzak ki insan o suçluluğu belki Allah'a sığınıp bile halletmek istiyor olabiliyor açıkçası. Yani kadının da erkeğin de bilinçaltına bakıyorum. Ee, erkek danışanlarımın bilinçaltında böyle kocaman bir cinsel suçluluk dosyası yok yani. Bu kadar yok. Ha, bazı erkek çocuklarında olabilir ama çoğu kadın mutlaka bir e, bende yanlış bir şey var, e, ben yanlış bir e, görüntü çizmemeliyim gibi büyük bir baskı e, hissediyor ve bu baskının akabininde bilinçaltları bozuluyor. Nasıl bozuluyor? E, gidip kendine narsist, aldatan, e, kötücül davranışları olan insan çekiyorlar hayatlarına kadınlar. Neden? Çünkü kendi yapmaya yasaklı. Kendi yapmaya yasaklı olduğu şeyi yapan insanı beğeniyor ama bilinçaltında baskı iyi karşılanmayan bir şey oluyor bu sefer. Yani aslında insanın baskıladığı kötü davranışları, illa çok namuslu olman lazım gibi lanse edilmeleri veya annelerimizin e, oturma, kalkma, etme, yapma diye çok fazla kural koymaları ama bunu yumuşak bir yerden yapmamaları, sevgi dolu bir yerden yapmamaları, ceza usulüyle yapmaları sebebiyle kızlar ondan sonra kötü çocukları beğeniyor tabii büyüyünce de. E, o kötü çocuklar bir kıymetli bir kıymetli oluyor tabii. Niye? Çünkü bilinçaltı düzeyde anneye isyan var bilinçaltında ya da babaya. Yani yasakları kırmak isteyen bir tarafı var. O tarafı baskılıyor. Ha, insan baskılayıp o tarafını bir odaya da kapatabilir. Bu daha da kötü tabii. Yani kötü çocukları beğeniyorsa, cazip geliyorsa bu tamamen bilinçaltı travmadan kaynaklı bir şey. Bunu temizleyebiliyoruz. Yani sen sonsuza dek kötü çocukları beğenmek zorunda değilsin. Şimdiye kadar böyle diye bundan sonra böyle olacak bir şey değil bu.
Ee, yani ama şunu anlamak lazım. Kendi kendine insan baskı uyguluyor ve e, kendi kendine karşı sevgiden çıkıyor. Yani diyorsun ki kendine, ben yeterince e, ahlaklı değilim ya da ben yeterince e, iyi değilim diyor olmanın sebebi çocuklukta böyle denilmiş olması. Yoksa aslında belki de ortada yaptığın bir şey bile olmayabilir. Yaptıysan bile bu içerideki baskıya isyandan dolayı yapmış olabilirsin. Aslında kendi kötülüğünü baskılamaktan kaynaklı hayatına bir bad boy çekmek, kötü çocuk çekmek. Niye? Çünkü e, diyelim ki sen çocukken yanlış bir şey yapıldığı zaman, yap- yaptığın zaman ebeveynlerin diyelim ki çok kızdı veya kardeşin yaptığı zaman kızılmadı da sana kızıldı. Ee, sen hep iyi çocuk olmak zorunda tutuldun. Sen daha sorumlu çocuk olmak zorunda tutuldun. O zaman sen evin iyi çocuğu rolünü öyle bir giyiniyorsun ki hayatın içinde de buraya sıkışıyorsun. Oysa ki yeri geldiği zaman hakkımızı da arayabiliyor olmamız lazım. O zaman da birazcık belki de çuvaldaki bir yüz çıkabiliyor ve sürekli o çuvaldaki yüzü baskılarsan kendin olamıyorsun. Bir de şöyle şeyler görüyorum. Mesela isyan etmiş etmiş gençliğinde, bakmış ki e, hoşlanmamış, kendinin o tarafını beğenmemiş. Bu sefer öbür tarafa savrulan insanlar da var. Yani geçmişte mesela hiç hayatıma kötü çocuk çekmezdim de ben kötü çocuktum da şimdi ne alaka ben çekiyorum deyip otuz beş kırk yaşına geldiysen o zaman da şunu sorgularım. Yani eskiden yaptığın şeylerden pişman oldun ve bu sefer de kendini böyle annenin gördüğü, babanın gördüğü yerden bir yerden cezalandırıyor olabilir misin acaba? Hı?